Bugün Football Manager kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümümüzde Benfica'yı elemiştik hatırlayacak olursanız. Şimdi de rakibimiz e, Feyenoord oldu. Bakalım Feyenoord'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şuradan da hatta size göstereyim. E, rakibimiz bu arada Feyenoord oldu. İlk maçı deplasmanda oynayacağız. İkinci maçı kendi sahamızda oynayacağız. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Çaykur Rize ile ilk maçımız. Bakalım Çaykur Rize'yi geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Daha. Hadi. Aferin, neler son. Skriniar. Oosterwolde. Fred. Kerem Aktürkoğlu bir sıfır. Talisca kaptırdı Talisca. Evet. Oosterwolde, Kerem, Oosterwolde. Şimdi Oosterwolde. Oosterwolde kaptırdı. Evet, ilk yarı bir sıfırlık üstünlüğümüzde sonuçlandı. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Oyuncular böyle devam edelim ikinci yarıda. Oh, vallahi şey yapıyorduk. Az daha yiyorduk golü. Şimdi Talisca yerine Szymański'yi hemen dahil edelim. Asensio yerine Nene girsin. Fred yerine Bartu'yu hemen çekelim. Cenk'i de bir gör-, görelim en azından. Cenk Tosun'u da görelim. Onun dışında Oosterwolde bir tık yorulmuşa benziyor. Levent mi girsin? Brown mu girsin? Levent'i oyuna sokayım. Levent daha etkili çünkü. Derken golü yedik bu arada. bir bir berabere kaldık. bir bir berabere oldu. Bu arada genellikle zaten bu seride Çaykur Rize inanılmaz, e, iyi bir takım görüntüsü veriyor açıkçası. Genelde yaptığımız simülasyonlarda hep bunu görüyoruz zaten. Nedense oyuncu değişiklikten sonra bir duran, e, oyuncu değişiklikten sonra bir durağanlaşıyoruz yani.
Evet, maçta bir bir berabere bitmiş oluyor böylelikle. Evet, bu beraber kalmamız biraz kötü oldu ama toparlanırız yani zaten hani sonuçta lig uzun. Önümüzde daha bir sürü maç var. Bakalım o maçları kazanmaya çalışacağız bakalım. Evet, şimdi rakibimiz Feyenoord. Bakalım Feyenoord'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Hemen maça geçiyoruz. Evet, başlama vuruşuyla başladık. Bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi topun başında Kerem var. Ah, kaçırdık. Ah be, kaptırdık. Bakalım. Ah, kaptık şimdi. Dorgeles'e faul. Kerem. Ortası, kafa vuruşu çok kötü. Şimdi ah kaptırdık. Kapar mıydık diye düşündüm ama yok. Hah, kaptık şimdi. Kerem. Pası veriyor. Ah, kaptırdık yine ya. Hadi. Ah be, ah be Nesi, ne yapıyorsun ya? Ulan bomboş kaleye gol kaçırdık ya. Ya yazık günah ya, bomboş kaleye gol kaçırdı ya. Şaka gibi ya. Semedo, ah kaçırdık. Kapar mıyız? Kaptık. Mustafa de. Aşibram yapma bana. Oo, çok güzel. Asensio bir sıfır. Asensio ile bir sıfır bulduk. Hemen de yedik golü ya. Ueda attı. bir bir oldu. Semedo, Nene, Fred. Top dışarıda. Şimdi Kerem. Sauer. Ha, kaptık. Asensio. Uf, çok kötü gitti. Kerem ortası. Gitmedi tekrar. Faul var. Aman. Aman yemeyelim. Yalnız dikkatli olmamız lazım. Evet, bir bir bitiyor ilk yarı. Böyle devam edelim. Şimdi ikinci yarıya geçtik. Çok güzel. Hadi be. Bir ihtimal offside mi diye düşündüm ama yok değil. iki bir öne geçtiler. Uf, Benfica'yı eliyoruz fakat e, Feyenoord'a eleneceğiz herhalde. Tam tersi olacak. Evet, pası.
Oyuncu değişikliği yapalım bu arada. En-Nesyri'ne Talisca girsin. Önce. Tamam. Şimdi burada Semedo'nun yerine Oğuz'u atamak istiyorum ama Oğuz'u atacağım oraya. Brown'un yerine Levent girebilir ya da Mert mi girsin? Bakayım, Mert'i deneyeceğim orada. Bir Mert'i bir denemek istiyorum. Sonracıma başka kimi atabilirim? Neyse, şimdilik böyle oynayayım da. Ya da İsmail'i de atayım mı? Yok. Yok, şimdi böyle gitsin. Daha sonra İsmail'i çekerim ben. Çok tehlikeli geliyorlar yalnız. Nasıl durduracağız bilemiyorum yani. Çok tehlikeli geliyorlar. Neyse, Fred'in yerine bir İsmail Yüksek çekelim. Szymański oynar mı ya? Oynasın yani. Şimdi başka oynatacak adam yok. Hadi en azından bir gol daha bulsak İstanbul'da en azından rahat gideceğiz de. Evet. iki bir geriye düştük. Bakalım rövanşı mutlaka kazanmamız gerekiyor. Bakalım ne olacak, merakla bekleyeceğiz bakalım. Evet, şimdi rakibimiz Kayserispor. Bakalım Kayseri'yi geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başlıyoruz. Haydi Fenerbahçe, bakalım. Alalım üç puanı hep birlikte. Güzel bir zafer yaşayalım. Bakalım. Asensio, Asensio, Bilal. Asensio, Nene. Oo, faul. <clears throat> Oo, bir sıfır öne geçtik. En-Nesyri ile hemen golü bulduk. Derken onlar da gol attı. bir bir yaptılar. Skriniar verdi pası. Fred. Semedo. Semedo köşe vuruşu. Asensio. Asensio. Uf, çok güzel iki bir. Çok güzel. Çok güzel. Çizgiden iyi sıyrılıyor Nene bu arada. Asensio. Oy. Oosterwolde. Kerem gidiyor. Kerem yapma Kerem.
Penaltı yok orada. Penaltı yok. Yok aynen şurada, tam şurada durdu, çizginin orada. Evet. Evet, iyi oynuyoruz gerçekten. Takım çok güzel oynuyor. Evet, verdi pası çok güzel. Oosterwolde, Kerem, Oosterwolde, Kerem, Fred, Oosterwolde, Skriniar. Aman diyeyim. Of, çok güzel. Asensio üç bir. Asensio ortası. Şimdi Asensio tekrar. Nene, ah be. Ederson. Oosterwolde. Of. Onuka mıdır nedir? Adam bayağı bir sağlam golcüymüş. Oosterwolde'nin net çıkması lazım. Penaltı yok değil mi? Evet, yok. Archie Brown oynayacak. Denklemde. Asensio yerine İrfan girsin. Fred'in yerine ne bileyim Szymański olabilir. Tamam, böyle oynayayım şimdilik. Archie Brown. Ha, ver pası. Kerem. Çok güzel. Oğuz El-Nesri dört iki. El-Nesri hat-trick yapıyor bugün. El-Nesri, Cenk Tosun varsa Cenk Tosun'u oyuna sokayım. Cenk Tosun'u bir alkışlatalım. Aferin. Cenk. Şimdi verdi pası Oğuz ve gol beş iki. Evet, Semedo. İrfan Can. İrfan Can. Cenk Tosun altı iki. altı iki oldu. Cenk Tosun da gol attı. Evet, maçı kazanıyoruz. altı ikilik skorla galip geliyoruz. Tebrikler, böyle devam. Bravo çocuklar size. Aferin, bravo. Evet, şimdi Feyenoord'la rövanş müsabakasına geçeceğiz. Bakalım Feyenoord'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Haydi bakalım. Haydi ver pası. Çok güzel. Ah, kaptırdık, kaptırdık. Semedo. Vurur mu oradan, vuramadım. Şimdi Asensio. Yapma bunu be. Evet. Şimdi ikinci yarıya geçtik. Oosterwolde, Kerem. Hadi bakalım. Bir gol atsak rahatlayacağız aslında ama.
Gol bile yetmeyecek bize. İki gol lazım. Gerçi süre daraldıkça stres olmamız mümkün. Şimdi hadi ah be atıyorduk be. Az daha offside golüyle atıyorduk. Neyse böyle oynayacağız bakalım. Sinirliymiş biraz o yüzden. Onun dışında şimdilik böyle. Hadi be bir gol atın lan. Bir gol be. Bir gol atalım bari uzatmaya gitsin maç. Neyse bir Levent'le şey de girsin hadi ya. Ay çok iyi. Ah be atıyorduk be. Of. Abi nasıl kaçar o pozisyon ya. Of. Of. Kaybediyoruz ya. Olmadı. Maalesef kazanamadık ve böylelikle yine Avrupa Ligi'ne gitmiş olduk böylelikle. Bakalım Avrupa Ligi'ndeki rakiplerimiz kimler olacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, Avrupa Ligi'nde kimlerle oynayacağımız belli oldu bu arada. Hemen onlara bir bakalım. İlk maçımız Sturm Graz'la olacak Kadıköy'de. Daha sonra Aston Villa deplasmanına gideceğiz. Sonra Young Boys'la kendi sahamızda bir maçımız olacak. Akabinde Rijeka ile yine kendi sahamızda bir maç oynayacağız. Sonrasında P A O K deplasmanı var. Daha sonrasında Real Betis'te kendi sahamızda oynayacağız. Sonra Nice deplasmanı var ve Genk deplasmanı var. Evet, e, Avrupa Ligi maçlarımız bu şekilde. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim hep birlikte. Evet, şimdi Kocaeli'ne karşı oynayacağız. Bakalım Kocaeli'ni yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık bakalım. Şimdi Szymański. Ama nereye atıyorsun Szymański? Hadi. Hadi çok güzel. Ah be, atamadık. Evet, bayağı bir sıkıntılı oldu bizim için. Kapsanız o topu ya. Of, Churlinov attı, bir sıfır öne geçti. Evet, pası İrfan. Kaptırdık ya. Heh, çok güzel Beka. Beka ver pası Çağlar'a. Beka. İrfan. Szymański ve gol. bir bir Szymański.
Sebastian Szymanski ile bir biri bulduk. Evet, ikinci yere geçtik şimdi. Ne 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 kaçırdı. İrfan. Ortası Çağlar. iki bir yaptık. <clears throat> İrfan Can'ın iki asist yaptı bugün. Bakıyoruz İrfan yine asist yapacak mı derken Jovanovic. Topun başına İrfan Can var derken atamadık. Evet, oyuncu değişikliklerimizi yapalım bu arada. Kerem sen bir gir oyuna. Sonrasında Oosterwolde yerine Levent'i oyuna sokalım. Bartu girsin. Yiğit Efe Demir girsin. Ha, kapsınız topu ya. Ulan. Kocaeli'ne bak. Topu kendi sahalarında döndürüyorlar resmen. Hadi lan, kapamadık ya şu topu. Aferin beyler, son bravo. Bir an elim şeye gidiyor ya. Bu dışarıdan talim, e, seslenme talimatına gidiyor ama bu oyunda kaldırıldı maalesef. Onu yapamıyoruz bu oyunda. Keşke buradan seslenebilseydik, güzel olurdu. Kerem çok güzel indi ama kaptırdık şimdi Szymanski. Of, Mert Müldür güzel bir gol attı. Harika bir gol attı. Asisti de Emre Mor yapıyor bu arada. Tam puşkaşlık gol attı Mert Müldür. Evet, burada üç bir kazanıyoruz bu arada. Aferin çocuklar. İyi galibiyet aldık. Bravo, tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.